Bitti. Lütfen onu bir kaseye koyar mısınız? Kayınvalidem onun bir tadına baksın.
Bayan Suraya için değil mi? Tabii, hemen hallederim. Tam istediğiniz gibi hazırladım. İçinde ne olduğunu kimse bilmeyecek. <laughs>
Ellerini sihirli doğrusu.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sütlacınız hazır. Eğer tadına bakarsanız çok mutlu olacağım. Yenge sen de çok beğeneceksin.
Sakın yemeyin Bayan Süreyya. Sakın o sütlacın tadına bakmayın. Şimdi neden tüm hazırlıkları gelinlerinizin değil de sizin tek başınıza yaptığınızı çok iyi anladım. Bu sütlacın içine bir şey katıldı. Fare zehri.
Onu zehirlemeye kalkıştın.
Siz ne diyorsunuz? Ben kendim tadına baktım.
Sen tattıktan sonra onun için kaseye konurken eklendi. Evet. İçine zehir koyulmasını sen söyledin. Eğer siz hala benim sözüme inanmıyorsanız, o zaman bence aşçıyı buraya çağırıp bir de ona sorun.
Ben sadece onun bana verdiği malzemeleri içine ekledim. Hepsi bu.
Ben size zehir verdim mi?
Ben kendi gözlerimle gördüm. Size söylüyorum. O sütlacın içinde zehir var.
Anne, inan bana bu sütlacın içinde zehir falan yok. Bunu niye yapayım ki?
Sana kesinlikle güvenmiyorum.
Yüce Allah'ım. Bu küçük kasaba kızları zaten her şeyi rahatça yapabilir. Onlara hiç güven olmaz.
Bana içinde ne olduğunu hemen söyle. Neden konuşmuyorsun? Onun içine ne kattın?
Pekala. Eğer bir güvensizlik söz konusuysa önce ben onun tadına bakarım. Bunun içinde zehir falan yok anne.
Alya!
Alya hayır!
Sen delirdin mi? Neden onu yedin?
Sen karışma Zain.
Neden o sütlacı yemesine engel olmadın anne?
İçine zehir katılmadığından çok emindi.
Alya! Alya ne oldu? Alya? Alya!
Alya. Onu içeri götürün. Zehri çok acil olarak vücudundan dışarı atmalıyız.
Zehri kusturup çıkardık. Peki o iyileşecek mi?
O iyileşecek. Sağ ol.
Asıl siz sağ olun. O benim kardeşim gibi.
<laughs>
Kızınız acaba daha neler yapacak? Sonunda bu güzelim kutlamayı da mahvetti. Onun yüzünden bütün konukların önünde rezil oldum.
Yenge!
Onu zehirli sütlacı yemeye ben zorlamadım Şaban'a. Eğer canı yemek istediyse ne yapabilirdim ki?
Ama sen kuşkulanmana rağmen yine de onun...
Yeter Gulam, lütfen. Bu arada o sütlacın zehirli olduğunu unutmayalım. O zehri buraya kim neden getirdi, neden koydu ve kimin içindi? Bu soruların cevaplarını kızından istersen çok memnun olurum.
Tatlım.
Çok haklısın anne, Bhopalliler. <laughs>
Ne? Senin neyin var? Sende hiç akıl yok mu? Bazen yok diyorum. Eline geçen her şeyi hemen ağzına mı atacaksın? Bu arada beni hiç düşünmedin mi? Bu inadı ölüme kadar sürdürecek misin?
Şu ifadene bir bak. Dokunsam ağlayacak gibisin. Haline bak.
Başka ne olabilir? Sen zehir içersen başka nasıl görünebilirim?
Birkaç dakika bekle. Hemen döneceğim, tamam mı? Sakın bir yere gitme.
Zain. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
İşk.